Evet, şimdi store prosedürleri kullanalım ve Entity Framework Database First yaklaşımında store prosedürleri nasıl ekleyebiliyoruz? Eklemiş olduğumuz store prosedürlerimizi nasıl kullanabiliyoruz? Bunları birlikte inceleyelim. SQL'imizi şöyle açarsak bizim zaten eklemiş olduğumuz database'imizin içerisinde Add New Customer Product List, Delete Customer Product List, Get All Customers ve Get Customer by ID olarak farklı prosedürlerimiz bulunmakta. Şu prosedürümüzü şöyle bir modify edelim. Ne yapıyor? Customer Product List'te bir insert işlemi gerçekleştiriyor. Yine Customer Product List'te bir delete işlemi Customer ID'ye göre gerçekleştiriyor. Get All Customers dediğimizde de bu Customer tablosuna all bir select atıyor. Modify dediğimizde de Customer ID'ye göre bir select atma işlemi bulunmakta. Evet, bunları alalım. Sağ tuş yapıyoruz. Diyagram üzerindeyim. Update model from database diyorum. Seçtim. Karşıma bir wizard geldi. Burada store procedure and functions var. Functionlarımızı da aynı şekilde alabiliriz. Ben prosedürleri alacağım ama functionlarımızı da aynı şekilde alabiliyoruz. Hepsini seçiyorum ve finish tuşuna basıyorum. İşlemlerim tamamlandı. Database First'ün bir güzelliği bu. İşlemlerinizi yapmak için sadece buradaki görsel arayüzü kullanmanız bile yeterli olabiliyor. Ama ne oldu? Ona bakalım. Entities'in içerisine gidelim. Şöyle kayıt edelim tabii ilk önce. Kayıt etmeden buralar güncellenmiyor. Biraz bekleyeceğiz. Evet. Şimdi eklemiş olduğumuz prosedürlerimiz bizim karşımıza bakın şu şekilde metotlar olarak geldi arkadaşlar. Mesela add new customer product list bizden ne istiyor? İşte içerideki prosedürümüzün parametreleri. Parametrelere göre de geri dönüş değerleri integer olarak durmakta. Eğer prosedür geriye bir result döndürecekse o zaman object result'tan bakın bir tip göndermekte. Şimdi bu prosedürlerimizi nasıl kullanabiliriz? Birlikte bunu inceleyelim. Program CS'e geçelim. Burada bir SQL Profiler yapmıştık. Bunu da yorum satırı haline getirelim. Evet. Yeni bir metotla şöyle static void get all customers with Store procedure diyelim ve içeride YTU EF entity'si yine context olarak örnekledikten sonra context nokta diyelim. Bakın, burada artık metot olarak bizim nelerimiz duruyor? Prosedürlerimiz durmakta. Get all customers benim prosedürüm. Ben prosedürü çağırdığımda bana bir result değeri dönecek. Buraya da the record list adını verelim. Şöyle görüntüleyebilmek için bu şekilde bırakalım. Console write line'da da işlem tamamlandı yazalım. Tamam. Şimdi gidip metodumuzu çağıralım. Get all customers with sp dedik. Şuraya da bir breakpoint ekledik. Start tuşuna bastık. Evet. Şimdi context'imizi örnekledik. Get all customers'a gidiyorum F11 ile. Bakın neredeyim? Database context'in içerisindeyim. Burada nereye geldik? Get all customers'a geldik. Burada execute function diyor. Yani bir ne çalışacak? Function ya da prosedür çalışacak. Bunun ismi neymiş? Get all customers'mış. Gidelim. Kendisi çalıştı. Geriye bir result işlemi döndü. Dönen result'ın içerisinde elemanlarımıza ulaşabiliriz. Bakın, result'ın sonucu burada. Zaten bu kadar elemanımız varmış. İşlem tamamlandı olarak da ekrana değeri yazdırdık. Peki, kapatalım. Bunu da yorum satırı haline getirelim. Bizim farklı bir prosedürümüz vardı. Static void get customer with id sp diyelim. Integer'dan customer id isteyelim. Şimdi aynı şekilde yine context'imizi new ile örnekleyelim ve context nokta get customer by id store prosedürümüzü çağıralım. Store prosedürler burada metot gibi görünmekte. Customer ID'mizi verelim ve yine şöyle record olarak gelen datayı elde edelim. Yine işlem tamamlandı diyebiliriz. Şuraya gidelim. İşlem tamamlandı diyelim. Ve metodumuzu çağıralım. Get customers. Evet, get ne demiştik? Get customer with ID sp demiştik. Get customer with ID sp. Evet, ID değerimiz, şöyle bir bakayım, 77 numaralı kayıda çok yüklendik ama başka bir ID bulalım artık. Sildik mi hatırlamıyorum. 36 var mesela. 36'yı verelim. Metodumuzu tamamlayalım. Şimdi start tuşuna basalım.
Buraya kadar işlemlerimiz tamam. F10'la devam ediyorum. Context'i ayağa kaldırdık. Get Customer by ID. F11 ile gittim. Context'in içindeyim. Bakın burada zaten eğer benim store prosedürüm bir parametre alıyorsa benden onu metot parametresi olarak istiyor. Aynı zamanda onu ne yapıyor? Customer ID parametre olarak has value eğer içeriyorsa new object parameter oluştur ve customer ID ver diyor. Eğer içermiyorsa type of int ile int'i tamamla ve bunu burada parametre olarak aktar diyor. F10'la devam ediyoruz. Tamam dedik. Return kaydına geldik ve bakın burada karşımıza bir değer çıkmakta. Ne yaptık? 36 numaralı değerimize ulaşabildik. Yani ID'ye göre bir parametre vererek select işlemini de başarılı bir şekilde tamamladık. Farklı bir prosedürümüz var. Onu görelim. Void diyelim. Bu prosedürümüzün farklı bir tabloya tuttuk. Evet, add new customer product list. Burada bizden product ID ve customer ID isteyecek. Bizim bir adet product ID'ye ihtiyacımız var. Mesela 514'ü verebiliriz burada. Gidelim. Add new customer product list with sp diyelim. Bizden ne isteyecek? Integer product ID isteyecek. Aynı zamanda integer customer ID isteyecek. Kalanında ne isteyeceğini şu an hatırlamıyorum. Örnekledikten sonra bakacağım. Context olarak örnekledim. Ve daha sonra context üzerinde şöyle, pardon, metodumuzun ismini yazalım. Bir saniye. Evet, bizim prosedürümüzün adı neydi? Add new customer product list'e. O zaman şuraya dönebiliriz. Add new diyelim. Add new customer product list. Evet. Amount istiyor. List price istiyor. Güzel. Bir de create date istiyor. Tamam. Bunu şöyle yapalım. Şimdi farklı iki yol var aklımda. Önce standartını yapalım. Sonra biraz daha işi kompleks hale sokup o şekilde çekeriz. Customer ID'mizi biliyoruz. 36 idi. Product ID'miz 77 idi. Decimal değerimiz 100 olsun. Virgül. Create date'de get date tabi SQL'de karıştırdık. Datetime nokta now'la bunu çekelim. İşlemlerimiz tamamlandı. Peki burada nerede hata vermekte? Create date kısmında sanırım bir ufak hatamız var. Yok.
Decimal value. Create date de vermiş olduk. Geriye bir şey mi dönüyorsun? Ona bakalım. Integer dönüyormuş. Int result diyelim. Şöyle. Amount'u vermedik. Pardon. Amount'u da 1 yazalım. Tamam. Şu an parametreleri tamamlamış olduk. İki farklı işlem var aklımda. Bir tanesi şu. Product ID geldiğine göre benim bunun fiyatını bilmem gerekiyor. İyi, buradan amount'u alabiliriz. Amount yazalım. Amount'u buradan alalım. Hatta şunları da elimizle yazdık. 77 bizim product ID'mizde. Şurası customer ID'mizde. Check edelim. Customer, product, amount. Güzel. Price'ı burada, date time'ı burada. Şimdi manuel vermiş olduğum değerleri, yani şu 100'ü ben aslında product'ın içerisindeki fiyat çarpı amount olarak vermek istiyorum. Onu yapabilmem için de benim product'ı elde edebiliyor olmam ve product'ın price'ına göre de amount'la çarpıp buraya yazmam gerekiyor. O işlemi de yapacağız. Bunu bu şekilde bırakmayacağım. Ama süremiz 10 dakikayı geçiyor. Yüklemede sıkıntı olur diye bir sonraki videomuzda şu aşamada devam edelim. Önce böyle çalıştıralım, sonra yapmak istediğimiz gibi yapıp çalıştıralım.